Öyle mi? Tam ameliyathaneden
Sağ için teşekkür ederim.
İyisin inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Çok şükür hamdolsun.
Dua gibi siz mi getirdi?
Yo, bunları Sağlık Bakanımız gönderdi.
Şimdi hepinize teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Bazıları bizim işlerimiz.
Öyle mi? Ha, geçmiş olsun ya.
Teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Türkiye'nin
Şeref verdiniz.
Türkiye'nin en iyi kalp cerrahlarından birisi Mehmet Ali. Siz de buyurun. Sizler değerli basın mensuplarımız hoş geldiniz. Mehmet Ali hocamıza da hoş geldiniz diyoruz. Ankara Bilkent Şehir Hastanesi Kalp Damar Bölümünün hastanesinin başhekimi. Yaklaşık bundan bir yıl önce e, ekip olarak Ankara'da Sağlık Bakanımızı ziyaret ettiğimizde kalp, açık kalp ameliyatları da dahil olmak üzere kalp damar cerrahisinde yapılabilecek ameliyatların yapılacağı bir ünitenin hem yoğun bakımı hem de ameliyathanesi olacak şekilde planlanması konusundaki taleplerimizi iletmiştik. O gün Sağlık Bakanımız Mehmet Ali Bey'i bizzat telefonla arayarak mentor hastane ilan etmişti ve onun ekibinin ve mentörlüğünde Hakkari Devlet Hastanesi'nde açık kalp ameliyatları dahil koroner e, işlemlerin yapılabileceği, bypas ameliyatlarının yapılabileceği, kalp kapakçığı ameliyatlarının yapılabileceği bir ünitenin, tesisinin, ameliyathanenin ve yoğun bakımının kazandırılması fikri ve talimatları hayata geçti. Ben özellikle bu anlamda emeği geçen değerli başhekimimize, Bilkent Şehir Hastanesi başhekimimize ve onun değerli ekiplerine çok teşekkür ediyorum. Bugün buradaki o mentörlük sürecinin altyapı kurulumları tamamlandı ve çok şükür ki iki hastamıza ilişkin e, Hakkari'de e, bir hastamızın bypas ameliyatı, bir hastamızın da kalp e, mitral yetmezliği olan kalp kapakçıklarının değişmesi ameliyatı Hakkari'de bugün itibariyle gerçekleşti. Bizler açısından önemli. Çünkü Hakkari malumunuz seksen bir ilimiz açısından e, yerleşim yerleri alanında e, kent merkezinde e, üniversite hastanesinin ve diğer hastanelere ulaşım konusunda zorluklar olan bir yer. Dolayısıyla hastanemizin kapasitesinin kendi içinde bu tür hastalıklara e, şifa bulacak olması bizleri çok mutlu etti. Ben bu anlamda değerli başhekimimize, İl Sağlık Müdürümüze, hastanemizin başhekimine ve içeride ameliyatı gerçekleştiren doktorlarımıza e, Hakkari hemşehrilerimiz adına şükranları sunuyorum. Özellikle de Sağlık Bakanımıza, bakanlığımıza da teşekkür ediyorum. Hastanemizin her yönüyle kapasitesinin geliştirilmesi konusunda desteklerini hiç esirgemiyorlar. İnşallah Yüksekova Devlet Hastanemizde anjiyo ünitesinin kurulum için malzeme alımları ve ekipman alımları tamamlandı herhalde. Kurulum süreci başlıyor. Dolayısıyla birçok hastanemizlerin altyapısında en zor ameliyatların da yapılabileceği üniteler, teşhis E, tedavi merkezleri de kazandırılıyor. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Birkaç şey söylemek isterseniz buyurun.
Estağfurullah. Evet abi, sizin de söylediğiniz gibi biz o talimatı aldıktan sonra önce altyapı hazırlıklarını tamamladık. İhtiyaç olan malzemeler, onları arkadaşlarımızla istişare ettik. Sonrasında da buradaki sadece doktor arkadaşlarımız değil, hemşire, teknisyen arkadaşlarımız Bilkent Şehir Hastanesi'ne geldiler. üç ay süreyle eğitimlerini aldılar. Bir dört ay kadar önce de bir öncü ekibimiz geldi. Yerinde denetimlerini tamamladı. Uygun olduğuna karar verince de artık uygun hastamız için bekliyorduk. Geçen hafta buradaki arkadaşlarımız bize önce bir hastamızı, bypass olan hastamızı ilettiler. Sonra akabindeki diğer hastamızı, biz de onun sonuçlarını değerlendirdik. Dün itibariyle geldik, hastalarımızı gördük, onların olurunu, onayını aldık. Bugün de çok şükür ameliyatlarını başarıyla gerçekleştirdik. Şimdi hastalarımız yoğun bakım takibindeler. İnşallah bu süreçlerinde salimen atlatacaklar, e, ailelerine teslim edeceğiz hastalarımızı. Biz de tabii bunun gurur, onur ve mutluluğu içerisindeyiz. Ben de e, başta siz Sayın Sağlık Müdürüm, Hastane Başhekimim, buradaki meslektaşlarımız, herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım devamlılığı olur. Bizler için de onur gurur vesilesi tabii.
İnşallah. Sayın Valim. Yani onlar senin alanda.